Ağırlıklardan 3'ü eşit, biri farklı. Ağır mı hafif mi bilmiyoruz. Burada şekil 1 ve şekil 2'deki tek fark C ile D'nin yer değiştirmiş olması ama terazinin dengesinde bir değişiklik yok. Demek ki C ile D aynı ağırlıkta. Çünkü C'den veya D'den biri farklı olsaydı, yani burada eğer bir tanesi ağırsa o terazinin kefesini aşağı çekiyor. Bir tanesi hafifse o da diğer tarafı havaya kaldırıyor. Eğer bu hafif olan aşağı inerse mesela o zaman aşağıda kalan kefe yukarı çıkar. Yani bir değişiklik olması gerekirdi. Olmamış. Bu C ile D'nin aynı ağırlıkta olduğunu gösterir. Bir doğru. Demek ki A ile B farklı ağırlıkta olan, yani A'dan B'den biri ya diğerlerinden ağır ya diğerlerinden hafif. Eğer bu B ise B diğerlerinden hafif. Farklı olan A ise A diğerlerinden ağır. Ama şu kesin, A ile B arasında A B'den ağır. Çünkü A diğer kefeyi A, yani kendi bulunduğu kefeyi aşağı çekmiş. O yüzden A'nın B'den ağır olduğu doğru. A ile B aynı ağırlıkta değil. Zaten bu olamaz. O yüzden doğru cevap C seçeneği. 0, 1, 2, 3, 4 notlarına her birine en az bir kişi veriyorum. Buraya 1, 2, 3, 4 ve 5 kişiyi veriyorum. 1'den 5'e kadar ardışık sayıların toplamı 15'tir. 15 kişi buraya gitti. 5 numaraya da toplam 40 kişi olacağı için 25 kişi kalır. O yüzden doğru cevap B seçeneğidir. Komşu bölgeler farklı renkte olacak. En orta A renginde olsa kenarı B, B'nin yanına farklı bir renk veriyorum. Tekrar B verebilirim. En az rengi kullanmaya çalışıyorum. C, tekrar B, C veririm. Diğer geride kalanlara da A, A verebilirim. Çünkü artık bu ortadaki A ile komşu değil zaten. Burada A, B, C olmak üzere 3 farklı renk kullandım. Doğru cevap B seçeneği. 7. günün sonunda 136 şeker varmış. Tersten giderek ilk günü bulacağım. 7. günün sonunda 136 şeker varsa şu işlemi yapıyorum. Ben buradan son anda 8 tane şeker almıştım. Bu 8 şekeri geri veriyorum. 144 şeker oluyor. Ben orada bulunan şeker kadar şeker koyup 2'ye katlamıştım. 2'ye bölüyorum ve 72 buluyorum. Yani 7. günün başında 72 şeker vardı. 6. gün için bakıyorum. 8 şekeri geri veriyorum. Sonra 2'ye bölüyorum. 80 bölü 2'den 40 şeker vardı 6. günün başında. 5. gün için bakıyorum. 40'a 8 şekeri geri verip 2'ye bölüyorum. 24. Ve 4. gün için bakıyorum. 24'e 8'i verdim, 2'ye böldüm 16. 3. gün 16'ya 8'i verdim, 2'ye böldüm 12. İkinci gün 12'ye 8'i verdim, 2'ye böldüm 10. Ve birinci gün 10'a 8'i verdim, 2'ye böldüm 9. Doğru cevap. Birinci günün başında 9 şeker ve A seçeneği.
Attığım şeker sayısı ardışık sayılardan oluşuyor. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye devam ediyorum. 158'e en yakın 17 verebilirim. 17 şeker atsam 17 çarpı 18 bölü 2'den o ana kadar 153 şeker atmış olurum. Benimki 17 gün atacağım şeker 18. gün 158 olacak. Çünkü 18. gün hani en son burada 17 attım birden başlayarak. Bir sonraki gün 18 atarım. 153'ten sonra 158 bu 18. günün içine düşer. 18. günü bulmam gerekiyor. Birden başladım 5'e kadar. 6'dan başladım 10'a kadar. 11'den başladım 15'e kadar. 16, 17, 18 3. güne düşer. Doğru cevap C seçeneği. Her saat başında 8 dakika ileri gidiyor. Öyleyse 10.30'dan 19.42'ye kadar toplam 9 saat var. 9 kere 8 dakika 72 dakika ileriye gitti demektir. Demek ki 19.42'ye kadar olan süreden 72 dakikayı çıkaracağız. Yani 10.30 ile 19.42 arasında toplam 8 saat, 9 saat, 12 dakika var. Yani şöyle yapalım. 8 saat artı 1 saat 12 dakika var. Bu 72 dakikada 1 saat 12 dakika olduğu için burası ileri giden kısım ve gerçekte ilerlediği süre 8 saat demek ki doğru cevap B seçeneği. 8 numaralı kartı buradan alıyorum. Şu araya getiriyorum. 4 numaralı kartı buradan alıyorum. 6'nın yanına getiriyorum. Yani 1, 8, 2, 3, 5, 6, 4, 7, 9 oluyor. Saymaya başlıyorum en baştan. 1 istediğim yerde, 2, 3, 4, 5 istediğim yerde, 6 istediğim yerde, 7, 8, 9 istediğim yerde. 4 tanesi değişmedi. Doğru cevap D seçeneği. 475 TL'yi 4 tane 100, 1 tane 50, 1 tane 20 ve 1 tane 5 şeklinde yazarız. 4, 5, 6, 7 olur. Yani A7. 345 TL'yi 3 tane 100, 2 tane 20 ve 1 tane 5 olarak yazarız. Yani 3, 5, 6 olur. B6. 650 TL'yi 6 tane 100 ve 1 tane 50 olarak yazarız. Bu da 6 artı 1'den 7 olur. C7. A C'ye eşit ve B'den büyük. Doğru cevap A seçeneği.